Şizofrenide fiziksel aktivite belirgin olarak azalmakta. Bunun iki nedeni var. Bir kere fiziksel aktivitenin azalması, özellikle negatif belirtiler dediğimiz durumda bir belirti kümesi oluşturuyor. Hastaların psikomotor aktivitesinde bir azalma ve toplumdan içe çekilmeyle doğrudan ilişkili. İkincisi, ilaçların yan etkisi olarak da hastalarda psikomotor aktivitede azalma ve fiziksel aktivitede azalma söz konusu olabiliyor. Bunu açıdan baktığımız zaman bu belirtilerin iyileşmesiyle genellikle fiziksel aktivitede de bir artış olabilir. Elimizde henüz bunları sağlayabilecek çok güçlü ilaçlar yok. O zaman belki bazı programlarla fiziksel aktiviteyi arttırmaya yönelik programlarla bunu gidermek mümkün olabilir. Ama yapılan çalışmalar bu, bugüne kadar bu konuda çok fazla başarı sağlamadı. O zaman fiziksel aktiviteyi arttırmak için en önemli şey hastanın kendisinin bunun öneminin fark, farkına varmasıyla sağlanabilir. Bu konuda çok ileri büyük hedefler kurmak çok doğru değil. Başkalarıyla hastayı kıyaslamak çok uygun değil ki hasta yakınlarında en çok gördüğümüz şeylerden biri, ya niye çıkmıyorsun, dolaşmıyorsun, bak işte şu karşı komşunun oğlu sürekli dolaşıyor, top oynuyor, sen niye top oynamıyorsun gibi eleştirilerle hastalar karşılaşıyorlar. Oysa bu eleştiriler hastaların içindeki motivasyonu, bu konudaki hareket etme isteğini azaltıcı sonuçlanıyor. Çünkü kendi yapamadıkları, aslında hastalığın bir sonucu olarak yapamadıkları bir şeyle karşı karşıya kalıyorlar. Bu şuna çok benzer. Ayağı kırık olan bir insana hiçbir zaman yürüyün, koşun kimse demez ama şizofreni hastalığı sonucunda fiziksel aktivitesi azalmış olan bir kişiye yakınları çok kolaylıkla koş, yürü diyebiliyor. Bu hastanın içinde bulunduğu durum, durumu anlamamakla ilgili. Öte yandan şizofreni hastalarındaki fiziksel aktivite ile ilgili yapılan çalışmalarda fiziksel aktivitenin hastaların beynindeki nöronal yapılarda, sinaptik bağlantılarda ve beyin dokusunda iyileşmeler ve gelişmeler sağladığını ortaya koymuştur. Bu nedenle de hastalarla anlaşarak, onlarla işbirliğine girerek bir takım ufak yapılabilecek programlar geliştirmekte yarar var. Örneğin hiç evden çıkmayan bir hastadan beş on dakika en azından dışarıda bir yürüyüş yapması istenebilir. Ya da yine bir hasta yakınıyla, sevdiği bir yakınıyla beraber özellikle temiz havada yarım saat, bir saatlik yürüyüşlerin gündelik hayattaki programına dahil olmasının çok ciddi yararları olabilir. İyileşmeye de çok önemli katkıları olabilir. Bedensel sağlığı kadar hastanın kendi ruhsal sağlığında gelişmesini sağlayabilir.